Evet, herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu ne? Röle, evet. Röle. Röle nedir? İsterseniz ilk olarak bundan başlayalım. Röleler, şimdi şu içinde bobin bulunan normal bir anahtarınıza benzetebilirsiniz. Mesela normal bir ışık anahtarına benzetebilirsiniz röleleri. İki tane kontağı bulunur. Farkı bu. Bir de fiziksel kuvvet yerine elektromanyetik kuvvet yayarlar. Yani kullanırlar. Yani bunun içinde bobin var. Ona enerji verdiğinizde manyetik alan yaparak içinde kontakları birleştirir. Mesela normalde şurası açık, normalde kapalı. Yani şuradan enerji geçiyorsa takılıyken, enerji yokken daha doğrusu. Yani normalde kapalıysa, yani normalde bunlar birbiriyle iletimdeyse, öyle olduğu zaman, yani enerji verdiğiniz zaman burası şey oluyor. Burası bu sefer iletken oluyor. Burası iletken olmuyor. Enerji olmadığı zaman burası iletken oluyor. Ama verdiğin zaman tam tersi. Burada şurayla şuraya iletken oluyor. Yani şimdi siz şuradaki gördüğünüz ortak ucu şunların ikisine bağlı. Sadece şu anda buna bağlı olması lazım diye düşünüyorum. Yani öyle hatırladığım kadarıyla. Hemen isterseniz testimize başlayalım. Şimdi şurada yıldırım ayarlı güç kaynağımız var bir adet. Evet, bu arada röleler şu işe yarıyor. Mesela diyelim şimdi siz bir devre yaptınız. Arduino ile bir kontrol etmek istiyorsunuz diyelim. Gerçi buna direkt buraya bağlayamazsınız. Bu 12 voltluk bir röle. 5 voltluk rölelerde fazla akım çekiyor. Direkt bağlayamazsınız. Ancak bir transistör yardımıyla bağlayabilirsiniz rahatlıkla. Onu bu videoda göstermeyeceğim ancak başka videolarda göstereceğim. Mesela diyelim şimdi bir Arduino'muz var. Bir de 220 voltluk şebeke var. Ve bir tane de lambanız var. Onu açıp kapatmanız gerektiği zaman şuraya 220 voltu bağlıyorsunuz. Şu iki uca. Daha doğrusu şu iki uca olmalı. Bağlıyorsunuz ve enerji geldiği anda, yani Arduino'dan buraya sinyal geldiği anda burası açık oluyor ve çalışıyor. Bunda bu artısı bu arada. 220 volt da çalışır genelde. Önünü çevirdiğimiz zaman göremiyor musunuz? Niye olmuyor bu kamerada? Şöyle yapalım. Şöyle biraz uzakta tutalım. Ya niyeyse bugün bizim kamera biraz sıkıntılı. Anlamadım. Şöyle biraz aydınlık kısmına deneyelim bir de. Biraz yaklaştıralım kamerayı. Yok yapmadan.
Odakları. Gördüğün gibi üstünde tam olarak göremiyorsun. Biraz daha yaklaştıralım ama. Ama üstünü kapatmayalım. Evet, şu şekilde. Tamam. Şimdi odaklaya bastım. Gördüğünüz gibi üstünde 10 amper yazıyor. 220 voltta 10 ampere kadar dayandığından bahsetmiş. 125 volt alternatif akımı, yani biliyorsunuz bazı ülkelerde 125 volt oluyor. Oralarda ise kaç amper dayanıyormuş? 10 amper. 250 volt, yani 240 voltta ise, yani 220 voltta ise 10 amper, bir fark yok arada. 30 volt DC'de ise bakalım kaç yazıyormuş. Yine 10 amper kadar dayanabiliyormuş. Şimdi bunun için bobin var demiştik. Eğer biz buraya enerji uygularsak bu 12 voltluk bir röle. Bazıları 5 volt. Bu 12 volt olduğu için biz bunu 12 volt uygulayacağız. Ayar güç kaynağımızı açıyoruz. 12 volt ayarlıymış zaten. Daha önce bunu ayarlamış. Ve şimdi iyi dinleyin. Bir tıkıt diye ses geliyor. İçinde kontaktör aktaracağım. Rölelerin bir artısı daha var. Yani şurayla bu bobin arasında herhangi bir sızıntı olma imkanı yok. Görüyorsun şurada bir kıvılcım atıyor. Demek ki burası normalde kapalı. Şurayla şuraya arasındaki değdirdiğimiz zamansa buraya yapıyor. Hiçbir şey olmuyor. Adını biraz kısa oldu. Sıkıntı olmaz. Çünkü bu 10 ampere kadar dayanabilen bir röle. Burada 2,5 amper geliyor. Fazla sıkıntı olmuyor. Şimdi multimetremizi getiriyoruz ve direnç ölçümünü bununla yapacağım. Çünkü kısa devre yapmak çok iyi bir şey değil bildiğiniz gibi. Bunu buraya bağladık. Önce güç kaynağımız kapalı. Açık olsun daha da. Önce kapatak hatta. Şimdi tık diye ses duyuyoruz. Gördüğünüz gibi açık kapandı. Şimdi güç kaynağı kapalı. Direncini ölçelim su iki arasını. Direnç yok. Burada ölçelim bir de. Direnç var gördüğünüz gibi. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım. Bunlar çıktı. Şöyle deneyelim. Krokodiller çıkıyor. Duruyor tabi. Bunu da buraya bağladık mı? Tamamdır. Evet. Bağladık, tekrardan çıktı. Ve şimdi biz isterseniz hemen şu iki uç arasına bakalım. Biraz zor oluyor çünkü krokodil kablom yok şu anda elimde. Gördüğünüz gibi burada bir direnç var. Şuna birbirine temas etmesi güzel olur. Güç kaynağını nasıl açacağız şimdi? Güç kaynağını açabilir misiniz? Gördüğünüz gibi ne oldu? Durdu. Diğer tarafa baktığımız zaman ise burada direnç var şu anda. Güç kaynağını kapatabilir miyiz?
Gördüğünüz gibi sesi gitti. Yani şimdi bunlar bu işe yaramakta. Şimdi isterseniz hemen bu iki aradan bir akım geçirelim. Mesela ne olabilir? Hemen isterseniz bir akım geçirelim. Şimdilik aklıma bir şey gelmedi. İsterseniz direkt şu güç kaynağıyla da yapabiliriz. Şöyle bir şey yapmamız gerekecek bu sefer de. Yani şimdilik böyle yapalım. Ne yapalım? Ama aklıma başka bir şey gelmediği için yapamıyoruz. Ya vardı şu anda 220 volt. Şu anda kablom falan yok o yüzden. Yani biraz zor olacak. O yüzden ben şimdi size basitçe göstereceğim. Evet. Bunlar kısa devre olmasa güzel olacak. Burada kısa devre var mı? Hemen onun multimetremizi ölçelim. Bazen kısa devre oluyor, bazen olmuyor. Şimdilik yok galiba. Bakalım yok mu? Var. Şu an kısa devre var. Şöyle bir şey yapalım hemen isterseniz. Biraz zor oluyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bağlayalım. Şimdi ucunu tutturalım sadece. Evet, şimdi ben bunu böyle tutayım ve multimetremizi 20 volt kademesine alayım. Evet, şimdi hemen isterseniz voltajımızı açalım. Böyle duruyor şu anda. Gördüğünüz gibi 12 volt var. Şurada var mı? Yok. Sadece burada var şu anlık. Şu anda. Böyle çok iyi olmuyordu. İsterseniz ben dışarıdan bir enerji vereyim. Kısa devre oldu şu anda. Hemen kapatalım. Bazen kısa devre oluyor. Ne yapacağız şimdi biz? Evet, isterseniz başka bir haricen bir güç kaynağı kullanalım. Mesela şimdilik benim bir aküm var. Onu kullanabiliriz. Evet, akümü getireyim hemen isterseniz. Evet, devam ediyoruz videomuza kaldığımız yerden. Evet, gördüğünüz gibi bir devre hazırladık. Ne yaptık? Bu aküyü görüyorsunuz. Akü getireceğim dedim. Bu akünün öncelikle artı kutbunu ledimize girdik. Sonra bu iki led aynı anda yakıyor bu arada. Sonra oradan rölemizin şuradaki normalde açık ucuna bağladık. Bu sayede elektrik gittiği zaman yanıyor. Mesela şu anda güç kaynağımız açık. O yüzden şimdi ben kapatıyorum. İyi bakın. Gördüğünüz gibi açtım, geri söndü. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Eğer ben bunu buraya bağlasaydım tam tersi olacaktı. Şimdi şu anda burada enerji var. Burada enerji yok şu anda.
Bunu açtım, kapattığım zaman ise güç kaynağımızı enerjisini kestiğim zaman buranın bu sefer burada enerji var, burada enerji yok. Açtığım zaman yine tam tersi oluyor. Bu şekilde devremiz. Şuradan eksi kutbunu da direkt şuraya bağladım. Bunların birbirine değmemesi önemli bu arada. Bunu mesela örneğin şebekede de yapabiliriz. Mesela 220 voltlar yapabiliriz. Sadece biraz yani şurayı izole edecektiniz. Tehlikelere karşı korunmak için. Başka bir şey yapmayacaktınız. Bir de şu kablonun birbirine değmemesine özen gösterecektiniz. Bu şekilde. Şimdi ben aküden yaptım. Sonraki videolarımda belki bir ampulü kontrol etmek için de yapabilirim ben bu devreyi. Ancak şimdilik böyle yaptım. Ben buna bir tane küçük bir devre, lehimlenmiş bir devre de hazırlarım hatta. Güzel olur öyle. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yanmı? Yandı. Hemen yanmamasının sebebi de güç kaynağının voltajı yavaş yavaş düşüyor. O yüzden. Bizim güç kaynağıyla ilgili bir şey bu. Komple. Evet, bu şekilde. Bu şekilde çalışmaktadırlar. Hemen isterseniz bir kağıda bir şey çizeyim. İçinde ne olduğunu görün rölenin. Evet, bu arada videomuz bayağı uzun olduğu için yapmaktan vazgeçtim. Başka bir videoda yaparız belki. Evet, kanalımıza abone olup videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Diğer videolarımızda görüşürüz.